Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yedi A grubu elementlerinin bölüm sonu sorularını çözeceğiz. Evet, ilk soruyla başlayalım. yedi A grubu yani halojenler elementlerinin atomlarının dış kabuklarında kaç adet elektron vardır şeklinde bir soru sorulmuş. İlk olarak flor elementimiz var biliyorsunuz. Flordan başlayalım. Florun atom numarası dokuz. Elektron dağılımı bir S iki, iki S iki ve iki P beş diye bitiyor. Son katmanda kaç elektronu var? yedi elektronu var. Hemen diğer bir element olsun. Kloro bakalım. Klorun elektron dağılımı bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş. Gördüğünüz gibi bunun da son katmanında yedi elektron vardır. Yani yedi A grubundaki elementlerin hepsinin son katmanında yedi elektron bulunmaktadır. İkinci sorumuz. yedinci grup elementlerin dış kabuklarını doyurmak için elektron almaya mı vermeye mi, kaybetmeye mi meyillidirler diye sorulmuş. Biliyorsunuz ki yedi A grubu elementlerin hepsi ametaldir. Ametaller kararlı hale geçebilmek için elektron alırlar. Yani klor elementi örnek verelim on yedi. Soygaz kararlılığına geçmesi için yani on sekize benzemesi için bir elektron alması lazım. Veya başka bir örnek verelim flor. Atom numarası dokuz. Yine soygaz olan elektron dağılımı ona benzeyene bir elektron alır. Mesela brom atom numarası otuz beş, soygaz otuz altı. Yine kararlı hale geçmesi için bir elektron alması gerekir deriz. Diğer bir soruya geçelim. Klor gazının önemli reaksiyonları nedir? Evet, klor gazının en önemli reaksiyonları sodyum klorür oluşturması. İki tane sodyum atomuyla bir tane klor molekülü bir araya geldiği zaman iki tane sodyum klorür bileşiği meydana getirir. Yine fosforla tepkimesi var. İki tane fosfor elementi üç tane klor molekülüyle tepkimeye girdiği zaman iki tane fosfor triklorür bileşiği meydana gelmektedir. Devam edelim. iki tane fosfor elementi beş tane klorla bir araya geldiği zaman iki tane fosfor pentaklorür bileşiği meydana gelecektir. Son olarak hidrojen gazı klor gazıyla tepkimeye girdiği zaman iki molekül hidroklorik asit ya da hidrojen klorür gazı meydana gelecektir diyoruz. Evet arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, doğru cevabı işaretleyiniz diyor. İnsan hayatına bağlı olan doğada yaygın bileşik kalsiyum klorür, sodyum klorür, magnezyum klorür ve potasyum klorürdür. Evet, insan hayatı için en önemli ve günlük hayatta da kullandığımız sofra tuzu olarak bilinen element sodyum klorürdür. Evet, birinci sorunun cevabı budur. İkinci soru, klor gazının diğer gazlardan ayıran renk diye sorulmuş. Klor gazı renk olarak yeşilimsi sarı renge sahip bir moleküldür. Üçüncü soru, klor atomunun sodyum atomu ile birleşince elektron almaya meyillidir diyor. Kaç elektron alır? Evet, bakalım. Sodyum son katmandaki bir elektronu klora veriyor ve klor da ne yapıyor? Bir elektron alıyor. Evet, son katmanında bir elektron almıştır. Dördüncü sorumuz, bitkisel renkleri beyazlatan gaz hangisidir diyor. Tabii ki klor gazıdır. Klor gazının en önemli özelliklerinden birisi renkleri ağırtmasıdır. Yani renkleri ne yapar? Açar ve beyazlatma özelliğine sahiptir. Ayrıca da dezenfektan olarak kullanılabilir. Geldik diğer sorumuza. Evet. Soruda demiş ki aşağıdaki denklemleri tamamlayınız demiş. Önce mangan iki oksit H C L ile tepkimeye giriyor. Tepkime sonunda M N C L iki artı iki H iki O artı C L iki gazı oluşuyor. Ve katsayılarını da yazarsak H C L'nin katsayısı dört olacak. Evet, NaCl sodyum iyonu ve klor iyonuna ayrışır. Erimiş Na artı artı Cl eksi. Üçüncüsünde tepkimeye girmiş H C L'nin katsayısını iki yazacağız. F C L iki artı H iki gazı oluşacaktır. Diğer sorumuz magnezyumun hidrojenle tepkimesi H C L ile tepkimesi. Yine aynı şekilde H C L'nin katsayısı olacak. M G C L iki artı H iki olacaktır.
Diğer soru, hidrojenle klor gazı tepkimeye girdiğinde iki tane H C L molekülü oluşacaktır. Son olarak amonyum hidroksidin H C L ile tepkimesi sorulmuş. Bu tepkime sonunda amonyum klorür tuzu artı H iki oluşacaktır. Zaten bu tepkimenin nötrleşme tepkimesi olarak da bilinmektedir. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçelim. Evet, soruda diyor ki aşağıdakilerin nedenini açıklayınız diyor. Diyor ki klor bileşik oluştururken örneğin N A C L gibi genelde tek bağlı olur. Bunun nedeni şudur. Klorun zaten kararlı hale geçmesi için bir elektrona ihtiyacı vardır. Doğal olarak bir elektrona ihtiyacı olduğu için tek bağ yapması gerekir. İkincisi demiş ki klor gazı ancak suyun varlığında bitkisel renkleri beyazlaştırabilmektedir diye bir soru sorulmuş. Bunun sebebini de hemen şöyle gösteriyorum. Klor gazı neden suyla beraber bir araya geldiğinde oluyor? Çünkü hemen buradan suyla tepkimesinde iki H C L artı O çıkıyor. Bu da serbest oksijen, serbest oksijen, serbest oksijenin özelliği de şudur. Ee, renkleri hızlı bir şekilde artırarak renklerin açılmasını sağlayan bir özelliktir. Son olarak üçüncü yargıda diyor ki amonyak yani N H üç çözeltisinin derişik hidrojen klorür içeren bir şişeye yaklaştırıldığı zaman bulanık bir madde meydana gelmektedir. İşte bu bulanık madde N H dört C L tuzu olmaktadır. Evet, tepkime sonunda amonyum klorür tuzu meydana gelecektir. Devam edelim. Diğer bir soruyla. Aşağıdaki maddeleri belirlemek için ne yapılır? Hidroklorik asit demiş, bir de hidrojen klorür gazı demiş. Hemen bakalım, hidroklorik asidi belirlemek için yapmamız gereken işlem şu: turnusol kağıdını kullanmamız. Biliyorsunuz ki asitler turnusol kağıdını kırmızıya çevirdiği için birinci ifadede turnusol kağıdını kullanırız. Turnusol kağıdı. Devam edelim. İkinci ifadede diyor ki hidrojen klorür gazı. Hidrojen klorür gazı biliyorsunuz ki asit özelliği göstermez suda çözünmediği için. Bu yüzden de yapmamız gereken N H üç buharı dediğimiz N H üç ile tepkimeye soktuğumuz zaman beyaz bulanık bir katı meydana gelir. Kristallenme meydana gelir. Bu da amonyum klorür tuzudur. Bu ikisini hidroklorik asitle hidrojen klorür gazını bu şekilde ayırt ayırt etmemiz mümkündür. Geldik diğer sorumuz. Klorürler nedir? Evet, hidrojen klorür tuzlarının hepsine biz klorür deriz.
Magnezyum klorür ve amonyum klorür elde etmek için gerekli kimyasal denklemleri yazınız. Önce magnezyumu iki mol H C L ile tepkimeye sokuyoruz. iki mol H C L sonunda magnezyum klorür artı H iki gazı çıkacaktır. Diğerinde de amonyum hidroksit N H dört O H'ı tepkimeye sokuyoruz hidroklorik asitle ve tepkime sonunda amonyum klorür yani N H dört C L artı H iki O oluşacaktır. Evet, gördüğünüz gibi magnezyum klorür ve amonyum klorür elde etmek için gereken tepkimelerden birisi magnezyum hidroklorik asitle tepkimesi, diğeri de amonyum hidroksidin hidroklorik asitle tepkimesi olarak karşımıza çıkmaktadır diyoruz. Diğer bir soruya geçelim. Dokuzuncu soru. Klor gazının en önemli kullanım alanlarını açıklayınız diyor. Klor gazı biliyorsunuz ki e, en önemli özelliklerinden biri dezenfektandır. İçme suyu ve havuzların dezenfektasyonunda kullanılır. Tıbbi ilaç üretiminde kullanılır. Organik çözücüler ve kloroformda kullanılır. Tekstil ürünlerini boyamada ya da şey beyazlatmada kullanılır. Evet, en çok kullanım alanları bu şekilde sıralanabilir. onuncu soruya geldik. Klor gazının laboratuvarda elde edilmesinde kullanılan aygıtı çizerek gösteriniz. Bu gazın en önemli özelliklerini açıklayınız. Evet, e, konu içerisinde zaten e, denklem verilmişti. Daha doğrusu e, şema edilmişti. Aygıtın şeması verilmişti. Ben buraya sadece tepkimenin denklemini yazacağım. dört tane H C L, dört tane H C L artı M N O iki, M N C L iki artı iki H iki O artı C L iki olarak karşımıza çıkıyor. Evet. Klor gazın, H, hidroklorik asidin mangan oksitle tepkimesi sonucunda klor gazını elde ediyoruz. Diğer soruya geldik. Aşağıdaki boşluklara uygun olanları doldurunuz diyor. Hidrojen klorür gazı laboratuvarda H C L, M N O iki ve C L iki denklemlerine göre elde edilmektedir. Evet, diğer soru bu gazın en önemli fiziksel özelliklerini sormuş. Yeşilimsi sarı renkte olması, yeşilimsi sarı, havadan ağır, Suda az çözünme ve boğucu bir koku. Evet, bu gazın en önemli özellikleri yeşilimsi sarı rengi olması, havadan ağır olması, suda az çözünmesi ve boğucu bir kokuya sahip olmasıdır. Evet, şimdi ekranımızı temizleyelim, devam edelim. Üçüncü ifadede diyor ki klorun atom kütlesi otuz beş, atom sayısı on yedi olduğuna göre elektron sayısı proton sayısına eşit olacağından on yedi. on yedi. Şunu düzeltelim. on yedi. Proton sayısı da on yedi. Ama kütle numarası otuz beş olduğu için nötron sayısı on sekizdir. Diğer soru, hidroklorik asit tuzlarının adı, hidroklorik asit tuzlarının adı klorürler olarak bilinir. Klorürler. Son olarak hidroklorik asitten kalsiyum karbonat ile reaksiyona girmesi sonucu aşağıdaki maddeler açığa çıkar diyoruz. Bu maddeler C C L, düzeltelim. C C O üç artı H C L'yi tepkimeye sokuyoruz. Tepkime sonunda C C L iki artı C O iki artı H iki O oluşur. Yani buralara C C L iki tuzu artı C O iki ve H iki O yazacağız. Evet arkadaşlar. yedi A grubu elementlerinin genel özelliklerine ait ünite sonu soruları çözmüş bulunuyoruz. Bu sayede de bu senenin sonuna gelmiş oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.